Tech İnceleme'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere programsız nasıl dizi veya film indirilir onu göstereceğim. Ama e, yani e, asıl amacı nasıl e, video indirilir bunun. Arkadaşlar me- mesela Teen Wolf, ben bunu indireceğim örneğin. Geçiyoruz. E, genelde dizi pub'tan indirmeniz daha kolay oluyor. Yani mesela bu üsttekinden de indirilir. Üsttekinden ama daha zor. Teen Wolf'un herhangi bir bölümünü açalım mesela arkadaşlar. Evet. Reklam açıldı normal olarak. Zaten reklamsız siteler işlerini döndüremez yani. Mesela altıncı bölüm mesela açalım. Arkadaşlar burada ilk önce reklamı geç diyoruz. Reklamı geç demeden işleme başlamıyoruz. Videoyu oynatıyoruz. Ondan sonra videonun sağ kısmında inceleye tıklıyoruz veya öğeyi denetle.
Previously on Teen Wolf.
Evet. Açıyoruz arkadaşlar. Burada herhangi bir şey tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Herhangi bir tanesine tıklıyoruz. C T R L F yani bul öğesini ortaya çıkarıyoruz. Buradan M P dört yani M P dört yazıyoruz. Buradan ikincisini seçiyoruz. Arkadaşlar birincisi de olabilirdi ama zaten deneye deneye bulursunuz da videonun sonunda M P dört yazacak, yani adresin sonunda M P dört yazacak. Bunu kopyalıyoruz. Yeni sekmede yapıştırıyoruz. Arkadaşlar burada video açılacak. Şimdi e, bir on saniye bekliyoruz. Ve açılıyor. Burada sağ tık video olarak kaydet, C T R L S zaten yazıyor. Böyle yaptıktan sonra kaydediliyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, ilki böyleydi. Şimdi ikincisine geçiyoruz. İkincisinde e, her zaman etki etmiyor. Şöyle mesela. Birinci işlem daha kolay. Şimdi arkadaşlar burada videomuzu açıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada sağ tık gene incele veya öğeyi denetle. Arkadan Arkada reklam açık kalmış. Gene e, buradan şurada network'e geçiyoruz. Network'e geçtikten sonra arkadaşlar burada H D diyor. Bunun ayarını değiştiriyorsunuz sadece. Ondan sonra eski ayarına getirirsiniz. Mesela bin sekseni seçtiniz. Şu an oynamasını bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar.
Determines killer
Şu an buradan e, video öğesini bulmamız lazım. Video yazacak veya e, medya. Evet. Şu olabilir. Bu değil arkadaşlar. Çünkü devam etmiyor. Bir deneyelim devam edecek mi diye.
girl to be animal, not human, Eric.
Yok arkadaşlar. Evet bu. Bunu Open Link in New Tab yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da ikinci yöntemimizdi. Gördüğünüz gibi iki yöntemde işe yarıyor. Ee, iki yöntemde de e, güzel videolar indirebiliyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.